Değerli izleyicilerimiz, Antalya'da programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konyaaltı'ndan seslenmeye devam ediyoruz efendim sizlere. Biliyorsunuz ki Covid on dokuz süresi sonunda artık çalışmalarımız başladı, artık iş yerleri çalışmaya başladı. Peki bu süreçte çocuklarımızı nereye emanet edeceğiz? En doğru yer Antalya'da nereye bırakabiliriz onları, nereye emanet edebiliriz? İşte doğru adresteyiz şu anda. Yanımızda Şebnem Klink bulunuyor. Şebnem Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizlerin ve ekibinizin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk burada. Öncelikle kaç yıldır e, sizler bu işin içerisindesiniz? Daha sonra hemen detay sorularıma geçeceğim.
Evet. Ee, kız kardeşim ve ben yaklaşık yirmi yıldır e, eğitim sisteminde çalışıyoruz. Ee, eğitim veriyoruz çocuklara. Türkiye'ye geleli üç yıl oldu ve burada açalı yaklaşık e, iki ay oldu.
Burada hizmetlerimize devam ediyoruz. Şimdi burası bir atölye olarak geçiyor ama sizler burada neler yapıyorsunuz? Hemen sizlerden dinleyelim.
Çok değişik değişik yaş gruplarına e, sunuyoruz. sıfır iki yaş ebeveynle Almanca derslerimiz, oyun saatlerimiz var. üç altı yaş grubuna oyun, gene oyundan yabancı dili çocuklara e, tanıştırıyoruz. altı yaş üstü ve e, yetişkinlere de Almanca ve İngilizce derslerimiz var.
Burada Almanca, İngilizce dersler veriyoruz ama üç altı yaşa kadar e, sizler hizmet, eğitim sağlıyorsunuz.
Her gün, her gün e, pazartesiden cumaya kadar e, eğitimimiz var, evet.
Peki burada sadece dil dersleri mi veriliyor sizin tarafınızdan? Dil mi, dil eğitimi mi veriliyor?
Aslında eğitim demeyelim de aslında biz e, ana dili gibi çocuklarla oynayarak, yani bir okulda öğrendiğiniz bir dil değil de e, normal evde nasıl bir dille karşılaşıyorsanız burada da öyle konuşarak, oynayarak çocuklara yeni bir dili e, gösteriyoruz, e, tanıştırıyoruz. E, branş dersi olarak tabii ki her gün değişik branş derslerimiz var. İngilizcesinden yogasına, e, fe-, çocuk felsefesi, drama dersi, her gün değişik değişik de-, derslerimiz oluyor.
Birçok branşta, birçok alanda eğitimler vermeye devam ediyorsunuz burada. Peki e, bizler burada buraya çocuklarımızı gönderebilmemiz için İngilizce ya da Almanca bir altyapısı olması gerekiyor mu çocuğun?
Hayır, çünkü, e, bize gelen çocukların, e, çoğu ya Almanya'dan, e, Türkiye'ye dönen gurbetçilerin çocukları ya da burada Antalya'da yaşayan Alman vatandaşların çocukları. Ama bunun yanında tabii ki de Ah çocuğum her yerde İngilizce öğrenebilir. Almanca çok değişik bir, e, yeni bir ve Antalya'da bu eğitimi veren tek biz olduğumuz için SMANT'a yollayayım diyen velilerimiz de var.
Kendi aile yapımızda ya da e, çocuğumuzun altyapısında Almanca olmasa dahi e, çocuğumuzun eğer bu dili öğrenmesini istiyorsak güvenle emanet edebilecekleri bir yer burası.
Tabii ki yaz üç altı yaş ya da okula giden çocuklar, altı üstündeki çocuklar hafta sonları bize gelip oyun esnasında, em, çok eğlenceli ama gene de hiç anlamadan, hiç kendilerini yormadan çok kolayca yeni bir dil, e, kendilerine, e, tanışmış oluyorlar.
Peki sizlerin e, bu dilleri daha rahat onlara öğretebilmek için, çocukları dile daha rahat adapte edebilmek için kullandığınız metotlar, yöntemler var mı?
İlk önce bütün materyallerimiz, e, oyuncaklarımız, kitaplarımız Almanya'dan geldi. Emm, sonra biz, eee, çok şarkı söyleyerek, Orff müzik okulu yaparak, eee, ritim yaparak, eee, drama dersi yaparak, e, onlara yani eğlenceli bir şekilde hiç anlamadan onlar, aa ders çalışıyorum, aa yeni bir dil öğreniyorum anlamadan çocuklar onu sünger gibi kapıyor.
Bahsettiğiniz yaş grupları oyun grubu. Ee, aslında onlar oyunla her şeyi öğreniyorlar. Sizler de oyunla beraber onlara bu dili öğretiyorsunuz ve aslında hiç sıkılmadan burada eğitmenleriyle beraber yeni bir dil öğrenmiş oluyorlar. Bu da aslında ailelerin tercih nedenlerinden bir tanesi ama yine de e, bu alanda meslektaşlarınız var Antalya bölgesinde ama siz sevilmişsiniz ve tercih ediliyorsunuz bu bölgede. Ekran başındaki izleyicilerimiz neden sizi tercih ediyor ya da neden sizleri tercih etmeli?
Sadece Türk çocuklar ya da Alman çocuklar yok. Çok uluslararası bir, e, çocuk toplumu olduğu için bir müşterek bir dil buluyor bunlar. Bu Türkçe değil. Çünkü biz eğitimciler a-, ana dili olarak Almanca konuştuğumuz için sadece bizler Almanca, e, sadece bizden Almanca duyarak, Almanca arkadaşlarından duyarak, yani ana dili Almanca olan çocuklarımız da olduğu için sizin dediğiniz gibi aa, problem falan çıkar mı? Ya hiç, çocuklar onu ya benimsiyor ve kendi kendine, yani yeni bir size bir misal söyleyeyim. İki haftadır burada olan, e, bir, e, ailesinde İngilizce ve Türkçe konuşan, e, bir çocuğumuz var. İki hafta içinde artık cümleyle cevap veren, bu çocuk dört yaşında, cümleyle Almanca cevap veren bir çocuğumuz var.
Aslında burada hızlı da bir süreç işliyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Yani okul çağını beklemek çok yanlış. sıfır altı yaşta çocuklar sünger gibi yeni dilleri ana dili gibi, e, benimsiyorlar. Yani ben bilerek, e, öğreniyorlar demiyorum. Öğrenmek olmuyor. Bu benim, bir çocuk nasıl evde ailesinden Türkçe öğreniyorsa burada, e, Bu dili kendi dili gibi, bir, yani yeni bir dil olduğunu bile anlamadan benimsiyor.
Evde de eğer aileler tarafından da e, desteklenirse ve aile tarafından da yine aynı kararlılıkta e, devam ederse bu dili öğrenmesi, yeni bir dili öğrenmesi hem kendisi açısından bir yenilik gibi gelmeyecek, benimsemiş olacak, hem de ailenin desteğiyle çok daha kısa sürede istediği dil amacına ulaşmış olacak. Peki bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyoruz? Aynı zamanda profesyonel de bir ekibiniz var sizlerle beraber galiba.
Evet. Ekibimiz hepsi ana dil, Almanca ve İngilizce olarak ve okul öncesi eğitimi almış ekibimiz. Çok küçük bir butik SMANT diyeyim, on tane çocuğumuz var sadece, onun üstüne de geçmeyeceğiz. Gelecek için Almanya'da yaklaşık, pardon, Antalya'da yaklaşık on beş bin Almanya'dan gelen Alman asıllı ve Alman insanlar var. Bunların hepsinin çok ihtiyacı olacak. Ve gelecek için tabii ki daha büyümek, daha güzel, çocuklar için daha çok değerli vakitler.
Kazandırmak ve onlara verimli olmak istiyorsunuz aslında. Siz ne kadar verimli olursanız sizin yüzünüzdeki gülümseme o kadar artıyor sizlerin ve e, ekibinizin. Peki Covid on dokuz sürecinden geçiyoruz ülke olarak biliyorsunuz. Hijyen önlemlerimizi alıyoruz ama yine de değil mi?
Tabii ki bütün devletimizin verdiği şartları, profesyonel temizleme, dezenfektan, çocuklarla mesafe, çocuklara eğitici bir şekilde virüsün ne olduğunu, nasıl aramızda şey bırakıp da onlar yanlış anlamadan, hayır seni sevmediğimden değil, şu şu nedenden ara bırakıyoruz şu an, bunları da geçeceğiz, bunları yap. Yani çocuk anlayacak şekilde ve çocuğu da bunu katılarak, bunu e, peki elimi çok yıkamam lazım, evet çok dikkat etmem lazım diyerek onları tatbik ediyoruz.
Şimdi ekran başındaki izleyicilerimize sizlerin son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ederim. Um, Türkiye'nin ve Almanya'nın çok yıllardır bir e, müşterek bir tarihi vardır. E, kültürel olsun, e, ekonomik olsun çok e, bu iki ülkenin bizim de bir katkımız olsun dedik. Bu iki ülke çok güzel. Ya biz e, oradaki gurbetçiler, oradan gelen e, Türkiye'de yaşayan insanlar, hele Antalya gibi bir bölgede, e, kültürel olsun, dil olsun, Çok güzel bir gelecek için müşterek bir şey yapmak istiyoruz.
Ve bunu da aslında başarmaya başlamışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Şebnem Hanım'la röportajımızın sonuna geldik. Eğer bu bölgede yaşıyorsanız, altyapısı olsun ya da olmasın, çocuğunuzun gerçek bir Almanca öğrenmesini istiyorsanız ve bunu doğru metotlarla, doğru yöntemlerle öğrenmesini istiyorsanız, alanının da uzman bir isimle Şebnem Hanım'la sizleri tanıştırdık. Bir sonraki durağımıza geçiyoruz şimdi.